Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Din ve siyaset zıttır. İlim bilgiden üstündür. Tevhid ilmini bilmeyen kendini şirkten ve küfürden alıkoyamaz. Tayyip Erdoğan dinimizi kullanan, şirk koşan, kafir, münafık, bidat sahibi birisidir. Sedat Peker, hayır da Allah'tan, şer de Allah'tandır. Bazen hayır içinde şer, şer içinde hayır verir. Dolayısıyla konuşana değil, konuşturana bakın. Bazı sıkıntılar fazilettir. Ve Cenab-ı Allah istemese dönüp de kendinize bakamazsınız. Tevhid ilmi iki tanedir. İlk önce La ilahe illallah, ikincisi de La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'tır. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.